Merhabalar, ben Aylin. Ee, bugün sanırım normal bir vlog günü olacak. <laughs> Çünkü ne olacağını ben de bilmiyorum ama bugün video çekmek istedim. Çünkü çok özlediğim ve görmek istediğim insanları göreceğim. Belki güzel bir anı olarak bize kalabilir diye düşünüyorum. Ee, şimdi biz başka bir şehire gidiyoruz. Burçak? Şu an e, Seul'ün dışında bir şehre gidiyoruz. Ee, eski çalıştığımız yerdeki müdürlerimizi <laughs> ve hocamızı görmeye gidiyoruz. Umarım onlarla güzel zaman geçiririz. Burası çok güzel. Birazdan size yolu göstereyim. Biz geldik. Hastane burası. Hastanede buluşuyoruz. <laughs> Bu çok saçma değil mi korona döneminde? <laughs> Ama hocamız burada çalıştığı için. Burada önemli bir birey kendisi. Biz de onu ziyarete geldik. Kore'deki en zor şey ne biliyor musunuz? Park yeri bulmak. <laughs> Arabayı park etmek o kadar zor ki. Yani on beş dakikalık falan herhalde park yeri arıyoruz ve park etmeye çalışıyoruz. Bir tane büyük bulduk ama içine park edemiyoruz çünkü doluydu. Ee, şimdi park ettik. Şu arkada görüyorsunuz bilmiyorum. Şimdi hastaneye doğru geliyoruz çünkü biraz uzak bir yere park ettik. Birazcık yürümemiz gerekecek. Ama çok yeşillikli, sakin bir yer olduğu için de size göstermek istedim. Hadi gidelim. Bu beyimiz bizim marketing müdürümüzdü. Çok seviyorum kendisini. Bu da gösteremiyorum. Kim hocam? Burada da hasta bir bey var. Film çektiriyor.
Diş ağrıyormuş. Bu arada burada YouTube çekebilmem için canım hocam izin verdi. Onun izniyle çekebiliyorum. Çok güzel bir yer bence. Çok temiz gözüküyor, çok hoş gözüküyor. Bu tansiyon ölçme aleti. Böyle kolunuzu buraya koyuyorsunuz. Buraya böyle koyuyorsunuz. Sonra sizin tansiyonunuzu ölçüyor ve buradan bir kağıt çıkartıp veriyor. Kaç olduğunu söylüyor. X-ray'ine bakıyorlar. Ameliyat olup olmayacağına <laughs> karar veriyorlar. Nasıl korkuyor? <laughs> Yüpe sarılacak birazdan korkudan. Bence ameliyat olmayacak ya.
네.
Ameliyat olur mu acaba? Olmaz mı? Ne yaparlar ki bunu?
피곤할 것
Çok merak ediyorum bu işin sonu ne olacak? Ameliyat olmaktan çok korkuyor. Dişçi fobisi var. Biz muhabbete, <laughs> sohbete, görüşmeye geldik. Boşuna çıktık. Buradaki işimiz birazcık uzayacak artık. Çünkü bir şeyler olacak. Tam anlamadım yani. Yapacaklar bir şeyler. Yani kim hoca öyle dediyse öyle olacak. Bunun üstüne laf söyleyemeyiz. Olmuyor bu devirde öyle şeyler. Ee, ama ya yapacaklar sonrasında da bilmiyorum. O yüzden videonun gidişatında nasıl olacağını şu an gerçekten bilmiyorum. Çünkü başka başka şeyler planlamıştık. Onları yapacaktık ama bakalım. Umarım genelde bir video çıkar ortaya. Ameliyat mı olacaksın şimdi?
Evet.
Korkuyor musun?
Yok ya. Kork, kork.
Gerçek duygular <laughs>
Ee,
Sen niye ameliyat oluyorsun? Biz buraya bunun için gelmedik.
bugün sabah kadar bunu bilmiyordum, biliyor musun?
Valla ben de on dakika öncesine kadar hiç bilmiyorum. Neyse, sağlık önemli.
Evet de.
Geçmiş olsun.
Teşekkür ederim de.
De.
O zaman ben düşünmediğim için biraz yok, korkmak yok.
Hı? Korkuyorsun. <laughs>
Ne?
Kim Jong-un'im, bye bye. Kaçı kayo. Korkma.
Korktum korktum.
Gördüm <laughs> gördüm az önce. Hala ostomi olan gönül bağımızı ne yapacağız?
Aa, ben neden implantı yapıyorum?
<laughs> Onu ben de çok merak ediyorum. <laughs> Yani bu hale nasıl geldiğimizi bana bir ara biri anlatsın gerçekten. Kim hocanın eline düşene vah haline yani.
Kim hoca yaparsa her şey Çok rahat hissediyorum. Çok güzel hissediyorum.
Ya vallahi bana da yani ne yapsa tamam diyecek gibiyim.
Evet.
<laughs> Kim Hoca öyle bir etkisi var üstümde. Neyse ki en çok beni seviyor. Onu biliyorsun değil mi? Seni sonra seviyor.
Yok hayır.
Hayır, beni seviyor.
Yok hayır.
Soralım mı?
Sonra sorarım.
Tamam. Beni sevdiğini açık açık söyledi ama seninkini söylemedi. Neyse.
언제부터 고름 나왔어? 어, 터키에 있을 때 한, 한 일 년 된 것 같아. 아니, 기억나지?
Ne? <laughs> İlaçları almaya geldik. İlaçlar böyle veriliyor. Sorabilirsem. Geliyorum bir dakika. İlaçlarını göstereceğim. <laughs> Günlük kullanacağın şeye göre. Tabi böyle akşam olarak burada zaten yazıyor. Ona göre içiyorsun. Böyle bir bunu hepsini içecek. Biz şimdi hastaneden çıktık. Öyle dönüyoruz <laughs> mecburen. Çünkü <laughs> yaptırmadığı şey kalmadı. Bütün dişlerini yaptı. yirmiliğini çektirdi. Başka bir dişini çektirip implant taktırdı. Çekip taktırdı. Yani nasıl olduğunu ben anlamadım çok orayı. Birazcık kötü bir durumda. Ayrıca araba kullanması daha da zorlaşacak diyor. Biz hemen dönüyoruz. <laughs> İyi misin?
İyiyim iyiyim.
Geçmiş olsun.
Teşekkür ederim.
Alalım sizin de bir geçmiş olsun dileklerinizi. Aşağıya. <laughs>
Teşekkür ederim.
Ee, o yüzden biz şu an hızlıca dönüyoruz. İki hafta sonra galiba tekrar <laughs> aynı şeyleri yaşayacağız. Bakalım o zamana kadar nasıl olacak. Umarım yani benim e, yirmilik diş maceram inanılmaz derecede kötüydü. Ben gelmeden önce çektirdim. Birkaç hafta önce. Kocamı çok seviyorum. Gerçekten. Özgür hocam. <laughs> Ama yani benimkisi çok zor oldu. Yani şey çok zor oldu. İyileşme sürecim çok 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 zor oldu. Yani yirmi gün sonra, iki hafta sonra falan herhalde gittim ben. Kontrole gittiğimde Yaram hiç kapanmamıştı ama hiç yani çektiği <laughs> günkü gibi. O bile çok şaşırdı. Hani bu niye kapanmamış falan oldu böyle.
잠시 후 오십 킬로미터 신호위반 과속 단속 구간입니다.
Şu an hala böyle çok küçük küçük işliyor yani. Benimkisi çok yavaş oldu. Neden böyle olduğunu dair bir fikrim yok. Bir de benim çekilirken ben aşırı derecede kastığım için boynum falan yani bütün vücudum ağrı çekti.
오백 미터 포천시청 서울 방면으로 좌회전입니다. 이어서 우회전입니다.
Ben iki haftadan uzun süre ağrı çektim. Buraya geldiğimde karantinadayken hala ağrı çekiyordum ara ara yani. Umarım onun öyle olmaz. <laughs> Yani şu an o kadar işi bir arada nasıl yaptı bilmiyorum.
삼백 미터 포천시청 서울 방면으로 좌회전입니다.
Ama Kim Hoca yaptı.
이어서 우회전입니다.
Yani ve hani ameliyattaydım. Gerçekten yirmiliğe iki dakikada çekti. Hani şeyi çekti, bir dişini çekti, implantı taktı.
좌회전입니다. 이어서 우회전입니다.
Ben ben bitti mi falan dedim. Bitti dedi. Şimdi şeyi çekeceğim dedi. yirmiliğini çekeceğim dedi. Gerçekten tamam falan oldum. Şimdi ay şimdi ne yapacak acaba? Çünkü benim kafam, kafam falan bir yere <laughs> sallanıyordu yani. Sonra dedi ki bitti bak Aylin kocaman falan dedi böyle. Tek parça olarak o dişi çekti ve bana gösterdi.
잠시 후 의정부 서울 방면으로 우회전입니다.
Tabii ki ben de fotoğrafını çektim ama size göstermem böyle şeyleri ne yazık ki. <laughs> Ona göstereceğim. Onun dışında başka bir şeyimiz yoktu bugün işte. Klinik gördük, Kim Hoca'yı gördük, Fatih Bey geldik, Gip Bey'e geldik. Bir şeyler yiyip içemedik.
Deniz Bey geldi.
Deniz Bey'i sürekli görüyorum bu aralar, hayır. <laughs> Şey, e, daha sonra artık yiyip içeceğiz. Yapacak bir şeyimiz yok. Çünkü şu an sağlığımız daha önemli. Öyle. Sanırım bugünlük bu kadar. <laughs> İzlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bye bye.